Bir hamle stoperiyle oynayan Beşiktaş bir başka hamle stoperini daha aldı. Beşiktaş'ın transferlerinde sanırım birincil kriter Afrika Kupası'na gidecek oyuncu olması. Böyle bir yan mevkisi olarak burada oynayabiliyor. Ama bunların hepsini bir araya getirdiğim zaman bir kurgu olmuyor. Aboubakar gibi bir ismi çıkartıp da Muleka'yı direkt santrfor olarak oynatmak çok mümkün olmayabilir. Dolayısıyla birçok konuda Colley benim elimi kolumu bağlardı. O yüzden
Topsuz Oyun'un yeni bölümüyle karşınızdayız. Hikmet Pınarbaş'la birlikte bu defa Beşiktaş'ın rakibi Tirana'yı konuşacağız. Hem de birazcık transferini de konuşacağız. Beşiktaş'ın yaptığı transferleri değerlendireceğiz. Yapacağı transferlerden şöyle bir filtreleme yapacak Hikmet sizler için. Başlayalım o zaman. Bir de başlamadan evvel buralarda bir yerlerde beğen butonu olması lazım. Oraya da tıklarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Başlayalım. Şimdi Beşiktaş'ın rakibi biliyorsun Tirana oldu. Yani maça dair çok söylenecek bir şey olmuyor. Şöyle genel itibariyle konuştuktan sonra bir transferlere geçelim istiyorum.
Balkan takımlarının klasik özelliklerini bünyesinde barındıran çok klasik bir cümle kurduk. Ama Balkan takımlarının hemen hemen hepsi birbirine benziyorlar. İnatçılar, sert oynuyorlar. Genel itibariyle bölge disiplinine yatkınlar ve 0-0 iyi oynayan takımlar genelde Balkan takımları. Hücum opsiyonları içerisinde genelde rakibin bireysel hatalarına dayalı buluyorlar golleri diyelim. Şimdi Tirana'ya Beşiktaş çıkarken maçı çabuk çözüp direnci arttırmayıp 3 takım içinde aynısını söyledik. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş. Çünkü bu düzeydeki takımlar 0-0 oynayabilen takımlar ancak. Bundan önceki şeylere baktığınız zaman, maçlara baktığınız zaman 0-0, 1-0 geçmiş, tur atlamış. İşte diğer takım 0-0 gitmiş, diğer maçı 2-1 almış. Hani zaten çok fazla gol opsiyonu olmayan, olursa da çok fazla kaçıran takımlar bunlar. Beşiktaş'ın Tirana karşısında yapması gereken şey takım bütünlüğünü bozacak şekilde rakibin top çevirmesi. Çünkü buna tedbir alamıyorlar. Önde baskı da yapmıyorlar bu arada. İkinci bölgeye genelde çıkıyorlarsa çıkıyorlar. İşte 4-4-2 gibi rakibi karşılayan sert klasik bir Balkan takımı olarak değerlendirebiliriz. Beşiktaş burada zemin noktasında sıkıntı yaşayabilir. Kısa pas konusunda biraz daha az tercih etmesi gerekebilir. Biraz daha bölgeleri dikey geçip o bölgelere yerleşip ondan sonra kilit açmaya çalışabilir. Yatay driplinglerle çok rahat şekilde çözülebilecek bir takım. Buna da tedbir alamıyorlar. İlginç olur Beşiktaş'ın ilk devrede skor bulamaması bana göre. Çünkü Beşiktaş'ın bireysel yetenekleri tek başına zaten bir takım gibi olur o civardaki takımlar için. Beşiktaş'ın temel problemlerinden söz edeceksek Bu muhtemelen konferans liginin ön elemeleri olmayacaktır. Biraz daha böyle projeksiyonu ileriye doğru tutup kadro mühendisliğinden söz etmemiz lazım.
İlerledikçe.
Ama istersen oyuncuları tek tek gidelim, ister direkt kadro mühendisliğini değerlendirelim.
Tabii.
Nasıl arzu edersen.
Oyuncular üzerinden kadro mühendisliğini değerlendirelim. Gelen oyunculardan nasıl olur?
Beşiktaş'ın transferlerinde sanırım birincil kriter Afrika Kupası'na gidecek oyuncu olması. Yani baktığımız zaman Aboubakar, Colley, Amartey, Masuaku, Onana, Muleka, Ghezzal, İşte Okereke'nin adı geçiyor. Belki o milli takıma gitmeyecek diye transfer edilecek kontenjandan birisi olabilir. Ocak 12-13 gibi başlayacak kupa. Şubat 11-12 gibi de bitecek yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi Beşiktaş öyle bir kadro mühendisliği yapıyor ki ha bu oyuncular biz milli takıma gitmiyoruz diyebilirler, bilmiyorum. Ama milli takıma seçilmeyecek oyuncu değil hiçbirisi. Yani Ghezzal'ı milli takım seçmeme ihtimali var mı?
Hı hı.
Ya da Aboubakar, biz Aboubakar'ı çağırmıyoruz milli takıma. Hiç zannetmiyorum. Amartey zaten tek sağ stoperi milli takımının.
Mecbur gidecek.
Masuaku da aynı şekilde bir tık daha üstü olsa zaten Masuaku'ya gitmez milli takım falan.
Hı hı.
Afrika bölgesine göre hep kaliteli oyuncuları var ama hepsi milli takımlarının as oyuncuları. Bu oyuncuların Beşiktaş kadro mühendisliğinin hasara uğramaması için milli takımı terk etmeleri gerekebilir. Bu psikolojik anlamda oyunculara olumsuz yansıyabilir. Milli takımı terk etmeyeceklerse 7 tane oyuncu birden 7 hafta olmayacak. Bu 7 haftanın içerisinde de yanlış hatırlamıyorsam içeride konuşuyorduk. Fenerbahçe maçı da var. Şimdi Beşiktaş'ın yaptığı transferler önceki kadroda bulunan isimleri tolere edebilecek isimler olmadığı gibi onlar gibi Afrika Kupası'na gidecek isimler.
Yani yerini
Burası enteresan. Bu noktada ciddi problemli bir kadro mühendisliği görüyorum. Şimdi burada şey de denilemez. İşte mali durumlar bilmem ne falan da denilemez. Şimdi Balkanlardan alabileceğin onca futbolcu var. Polonya pazarından var. Doğu Avrupa'dan var. Rusya civarından var.
illa hani bu bölgeye mi kaldın ya da bu gruba mı kaldın?
Gürcistan gibi bir pazar var. Şimdi Ceyhun Kazancı mesela neyle meşhur? İşte scouting meselesi.
Hı hı.
Orada bir yapılanma kuracaktı vesaire. Beşiktaş aynı zamanda hem alan hem satan bir takıma dönüşecekti falan. Şimdi bu oyuncuların hiçbirisi satılabilecek oyuncular değil.
Değil.
Tek tek gidelim. Onana'nın özellikleri nelerdir?
Hı hı.
Onana defansif orta saha özellikli. Merkez orta sahada oynayabilen, iyi kesici dribling yapabilen oyuncuları güzel durduran fakat topla ilişkisi sınırlı bir oyuncu.
Genç de.
Şimdi neden kadroda düzenli bir oyuncu olamadı oynadığı takımlarda? Oynadığı takımlarda bir kere topla ikinci bölgenin üçüncü bölgeye bakan tarafında daha etkili oynayabilen, daha garanti oynayabilen, kilit pas atabilen, kısa pas isabeti yüksek, genel itibariyle garantiye giden oyuncuları tercih etmek durumunda kaldı takımlar. Onana da hep böyle takımlara gitti. Şimdi Onana'nın böyle bir zafiyeti oldu. Ama bu oyuncunun kötü bir oyuncu olduğu anlamına mı gelir? Kesinlikle hayır. Defansif joker olarak çok faydalı olabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yine şey gibi geliyor.
Bu oyuncu iş yapar mı? Evet iş yapar. Şu oyuncu iş yapar mı? Evet iş yapar. Bu oyuncu nasıl? Bak şurada çok iyi performans verir. Yan mevkisi olarak burada oynayabiliyor. Ama bunların hepsini bir araya getirdiğim zaman bir kurgu olmuyor.
Ortaya tam anlamıyla bir şey çıkmıyor. Kadroya direkt koyamıyorsun.
Onana'yı Beşiktaş üçlüsünde nereye yerleştirelim? Hadziahmetovic'i mi keselim? Gedson'u mu atalım? Salih'i mi çıkartalım?
İşte akıllara şu geliyor bence, taraftarın tepkisinden dolayı panik halinde alınmış oyuncular mı diye düşünmüyor değilim.
Ben şöyle düşünüyorum. Amir Hadziahmetovic Şenol Güneş dokunuşuyla birlikte biraz daha ön planda topla oynamaya çalışan bir role evrildi. Yani 6 gibi değil, merkez 6-8 gibi oynuyor şu anda Hadziahmetovic. Hadziahmetovic'e biraz daha serbestlik tanıyacak. Gedson'la Hadziahmetovic'in arasını yaklaştıracak ama bunu Gedson'u kendisine yaklaştırarak değil. Gedson'u kanada itip Hadziahmetovic'i sol içe doğru biraz daha konumlandırıp arkasını Onana'yla süpürmeye çalışacak gibi geliyor bana. Bunu da şöyle tarif edelim. Şimdi dörtlü merkezlerde, çift santrforlu düzenlerde işte diamond oynayan takımlar vardır mesela. Orada genelde bu şekilde yerleşir takımlar. Diamond'ın uç noktalarındaki oyuncular bir kanat oyuncusu değildir. Ama direkt bir iç oyuncusu da değildir. Şimdi Beşiktaş çift santrforlu olmadan Diamond gibi bir düzlemdeymiş gibi Gedson'u konumlandırabilir. Hadziahmetovic'i şu bölgeye yaklaştırabilir. Onana'yı şurada süpürücü olarak bırakabilir. Takımın geri kalan kısmı da işte sol açığa kimi alacaklarını bilmiyorum. Orada da bir şey olacak. Takımın geri kalan kısmı da top Gedson'la buluştuktan sonraki varyasyona göre sahada konumlanabilir. Burada şöyle bir denklem ortaya çıkıyor. Hadziahmetovic evet buranın efendisi. Buralarda en iyi olan oyunculardan bir tanesi. Ama Hadziahmetovic buraya çıktığı zaman da iyi işler yapıyor. Şenol Güneş bunu sağladı Beşiktaş'ta. Hatta Hadziahmetovic'in Galatasaray maçında yaptığı ön alan baskısıyla kaptığı toptan attığı golü hatırlıyoruz. Hadziahmetovic'i topla oynama özelliklerinden dolayı biraz daha ön plana çıkartabilecek kimi kullanabilirim dediğinde Onana belki buna yanıt olabilir. Ama dediğim gibi bu üçlü merkezi direkt 4-3-3'ün 8'leri gibi değerlendirmemek lazım. Biraz da dörtlü diamond model yerleşimi gibi biraz daha dışarıda Gedson, Hadziahmetovic biraz daha ona yaklaşık. Onana biraz daha arkayı süpürmeye yakın, aynı zamanda da sağ içte Ghezzal'la bağlantıyı sağlamaya yakın bir pozisyonda olacaktır. Burada zaten Rosier ekstra sorumluluk almak zorunda kalacak. Neden? Çünkü Onana muhtemelen Salih'in yerine oynayacak. Bir de şöyle bir sorunsal var. Yerli meselesi ne olacak?
Evet, yani mesela kaleye Mert'i koyduk diyelim.
Kaleye Mert'i koyduk. Bir kere transferlerden bir tanesini uçurup Tayyip Talha'yı oynatmak söz konusu olabilir.
Evet, iyileştiğinde kadroya girebilir.
Sol kanada direkt ilk 11'de oynayacak bir oyuncu almazsa Beşiktaş, Gedson'u biraz daha Diamond'ın dışına doğru atıp burada Cenk Tosun'dan faydalanabilir. İkinci yerli olur.
Etti 2.
Şimdi burada diğer kalan kısımda tercih edilecek oyuncular çok belirleyici olacak. Rosier'i kesemezsiniz. Ghezzal'ı kesemezsiniz. Neden Ghezzal'ı kesemezsiniz? Ghezzal Türkiye'de çok eleştirilen oyunculardan bir tanesi. Birazcık Ghezzal'dan bahsedelim.
Tabii.
Ghezzal'ın işte skor katkısı çok eleştiriliyor.
Hı hı.
Ghezzal'dan beklenti skor katkısı mıdır bilmiyorum. <clears throat> Ama ben teknik ekibin içerisinde olsaydım Ghezzal'dan maksimum faydalandığımı düşündüğüm özelliği Ghezzal'ın top alma özelliği olurdu. Ghezzal'a attığınız topla Muleka'ya attığınız topun isabet oranları çok ciddi anlamda fark eder.
Hı hı.
Ghezzal top almasını ve dönmesini iyi bilen oyunculardan bir tanesi. Ghezzal şuradaki oyuncuların istatistiklerini arttırır. Geriden uzun çıkan stoperlerin istatistiklerini arttırır. Çünkü o topları iyi alır. Muleka bunları hangi pozisyonda alır? Şuralarda. Ama 60 metre uzun top atabilecek Türkiye'de bir stoper olmadığı için bu noktada Muleka'ya atacağını sağ dışta değerlendirildiği için Muleka'yı söylüyorum. Bu kadar isabetli ve bu kadar uzun metrajlı toplar atamayacağınız için bu topları Muleka'dan çok daha iyi değerlendirir Ghezzal. Ghezzal'ın Türkiye'de en fark yarattığı unsur topu alış ve dönüş biçimidir bence. Bu yüzden Ghezzal'ın skor katkısından ziyade ön alandaki oyunculara zaman yaratması, oyuncu eksiltmesi, topu doğru şekilde alıp rakibe vermemesi aynı zamanda geçiş hücumu yedirmemiş oluyor.
Hı hı.
İçeriye doğru kıvrılırken arkasında oluşturduğu koridora oyuncuyu sokması ki bu Rosier olacak. 5-6 tane farklı çok iyi yaptığı iş var Ghezzal'ın. İşte bu yüzden Beşiktaş'ta Ghezzal çok önemli bir oyuncu. Galatasaray'da Fatih Terim Ghezzal'ı isterken bu yüzden istemişti mesela. Ghezzal içe de sık sık kat edebilen, içte de topla buluşabilen bir oyuncu aynı zamanda. Her kanat oyuncusu işte içe kat edemiyor. İkinci bölgede içe kat eden kanat oyuncusu çok fazla yok. Bu ayrıca bir meziyet ister. Çünkü oyunun kaynadığı noktaya doğru top sürüyor oluyorsunuz. Burada tedbir alınmaya çalışılan bölgeye doğru. Orada yapacağınız seçenekler rakibe göre daha az tahmin edilebilir. Burada yapacağınız seçenekler çok daha düşük kalibreli ve daha kontrol edilebilir hamleler oluyor. Daha riskli şeyleri yapıyor Ghezzal. Bunlar çok fazla görülmüyor.
Evet, Ghezzal'dan ama sonuçta vazgeçemeyeceği bir isim Şenol Güneş'in.
Çok Ghezzal güzellemesi gibi oldu ama onu da kesemeyecek. Muleka yedek olacaktır muhtemelen.
Hı hı.
Şimdi Aboubakar gibi bir ismi çıkartıp da Muleka'yı direkt santrfor olarak oynatmak çok mümkün olmayabilir. Bir de yerli oynatman gerekirken Aboubakar'ı mesela forvet arkası Muleka'yı ön tarafa atsan Cenk Tosun'dan feragat etmek zorunda kalıyorsun. Beşiktaş'ın en büyük sıkıntılarından bir tanesi yerli tercih olacaktır.
Üçüncü yerli, evet.
Bu da muhtemelen buradaki piyango stoperlerden bir tanesine vuracaktır. Ya Amartey ya Colley kesilecektir.
İkisinden biri. Hı hı.
Bunların yerine Tayyip Talha oynayacaktır diye düşünüyorum. Gelelim Onana'nın özelliklerinden bahsettik. Amartey.
Amartey.
Amartey defansif orta saha orijinli. Defansif orta saha oynarken ağır bir sakatlık geçirmiş. Arkasından sakatlıktan güçlü dönmüş ama forma bulamamış. Sonrasında sağ beke evrilmiş. Sağ bekte de ofansif özelliklerinin yetersizliğinden dolayı yeterli miktarda forma giyemeyip önce üçlü sonra dörtlü savunmanın stoperine dönüştürülmüş bir oyuncu. Her şeyden biraz var, hiçbir şeyden tam yok.
Yani tamam, Şenol Güneş'in böyle çok yönlü bir oyuncu istediğini biliyoruz ama bu sanki çok yönlülükten ziyade böyle her şey hakkında azıcık bilgisi olan insanlara birazcık özelliklerini andırıyor gibi. Çünkü hiçbir yerde bir net bir şey yok. Baskınlığı.
Amartey güçlü bir oyuncu. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Oyunu fizik gücüyle oynayan, temposuyla oynayan oyuncular kemik kırığı türevi rahatsızlıklar, sakatlıklar geçirdikten sonra fiziklerinden çok ciddi kayıplar yaşıyorlar. Uzun süre yaşamış ama uzun süredir de sakatlığı olmayan bir oyuncu. Beşiktaş, Colley gibi bir hamle stoperiyle oynuyor. Fenerbahçe programında bu hamle stoperi, denge stoperi meselesinden bahsetmiştik. Colley bana göre hiçbir zaman tercih etmeyeceğim türevde bir stoper. Yani ikili mücadelelerde isterse %99 başarıyla oynasın. Yine benim tercih etmeyeceğim stoper türlerinden birisi. Onunla birlikte takım boyunu standart olarak eşit miktarda ayarlayabilme ihtimalim yok. Colley üzerinden Masuaku'yu biraz daha önde konumlandırıp da oyun kurabilme ihtimalim yok. Defansif orta saha oyuncumu rakip 8'lerin üstüne atıp da arkadan oyun kurarak gelme ihtimalim yok. Dolayısıyla birçok konuda Colley benim elimi kolumu bağlardı. O yüzden ben çok tercih etmesem de Colley şu anda Beşiktaş'ta sol stoper eksikliğinden dolayı ilk 11 oynayabilecek oyunculardan bir tanesi olacaktır. Bir de Masuaku ile aralarındaki uyum da söz konusu. Amartey'den Beşiktaş ne bekliyor? Bir hamle stoperiyle oynayan Beşiktaş bir başka hamle stoperini daha aldı. Beşiktaş'ta denge sağlayabilecek türevdeki stoper Saiss'ti. Saiss gitti.
Denge stoperi yok şu anda.
Emrecan var. Emrecan ilk 11'de düşünülecek seviyede bir oyuncu değil henüz. Dolayısıyla Beşiktaş iki tane hamle stoperiyle oynayacak. Beşiktaş savunmasını ön plana çıkardığı her pozisyonda bu hamle stoperlerinin isabetsiz yapacakları müdahaleler sonucunda kontratak yemeye mahkum olacaktır. Burada işte Rosier'in yükü ekstra artacaktır. Amartey'in uzun top isabeti ortalama seviyededir. Colley'den daha iyidir. Topla çıkışları nasıl derseniz işte 3. bölgeye isabetli pas atma noktasında belki diğer adı geçen isimlerden daha isabetli paslar yapabilir. Ama garanti oynar. Yani Wellington'ın daha garanti oynayanını, daha istikrarlı benzer performansları ortaya koyacak olanını aldı Beşiktaş. Rosier'in mesela en belirgin özelliklerinden bir tanesi nedir? Üçüncü bölgeye dinç, güçlü, kuvvetli olarak girmesi ve orada yapacağı hamlelerde şayet karar problemi yaşamadıysa maksimum düzeyde verim vermesi. Şimdi bu oyuncuyu o bölgeye ivmelenmiş olarak getirmek yerine ivmesinin düşüş trendindeyken sokmuş olacaksınız.
Bu da sizden bir şey alacak yine.
Bunların hepsi işte bu oyuncuların tamamı birbirine zincirleme olarak belli başlı etkileri olacak. İşte teknik direktörlerin sene başındaki kadro mühendislikleri doğru olmazsa şayet 10 üzerinden 8 verim alacağım diye tahtaya yazdığı oyuncudan 10 üzerinden 6 almasının sebeplerinden birisi budur. Bu noktalarda bazı hususlarda teknik direktörlerin aslında hakkı yeniyor.
Hı hı.
Şayet bütün oyuncuları Afrika'dan alın diyen kişi Şenol Güneş değilse bu Ocak ve Şubat ayında yaşanacak problemin sorumluluğu o kişinin üstündedir. Şenol Hoca şimdi hangi birisinin yerine ilk 11'e direkt adam koyabilecek? Şimdi buraya çuvallı adam aldınız. Bunların arkasına bir o kadar daha yedek almanız lazım. Neden bahsediyoruz? Diyoruz ki ekonomik açıdan sıkıntısı var. Oyuncu kiralamaya çalışıyor falan diyoruz Beşiktaş için.
Ona göre bunu mu alırdın? Evet.
İşte Onana'yı gidip hani çat diye aldın diyelim.
4-2.
Onana gittiği zaman arkasına koyacak oyuncuyu da alman lazım. Sıkıntı yaşamayacağım, ben bu sene şampiyon olacağım diyorsan.
Bu sefer yine bir ekonomik sıkıntı yaşayacaksın.
O zaman Onana'yı niye aldın oluyor? Çünkü orada oynayan Salih var.
Evet, doğru. Bu konuda işte kadro mühendisliği sadece oyuncunun kaç yıllık sözleşmeyle ne kadar gelip de işte değil, tamamen kadroya uyum sağlayıp sağlamamasıyla da alakalı. Kadroyla ne kadar bütün.
Genelde nasıl yapılıyor değerlendirmeler? Onana şöyle bir oyuncu, böyle bir oyuncu, şuna katkı sağlar. Bunlar da seni artı yöne çeker.
Hı hı.
İşte şuralarda eksileri vardır ama onları şunlarla tolere eder falan. Ama geniş tabloya bir bakalım. Bu oyuncu bir takımın parçası olacak.
11'in birinde ne yapacak? Diğerlerini nasıl etkileyecek?
Şimdi Lens'te işte 3 maçta 5 maçta falan forma giydi. Neydi oradaki görevi? Şuydu buydu bilmem ne. Burada öyle bir şey yok. Burada sen takımın taşıyıcı kolonlarından bir tanesi olacaksın. Lens şampiyonluğa gittiği süreçte sana şans veremedi o rolü alamayacağından dolayı. Şimdi burada şampiyonluğa oynayan bir takımın ana arterlerinden bir tanesi olmakla mükellefsin. Yoksa üstüne çarpı atılır, Salih'le devam edilir.
Bu kadro planlamasına ekstra eklemek istediğim bir şey var mı? Hem şöyle yeni gelen isimleri konuştuk. Onların nasıl kadroda bir bütün olabileceğini konuştuk.
Şimdi açık konuşmak gerekirse ben Beşiktaş'ın akıl kadrosunda olsaydım ben her sezona işte bomba gibi adamlar alacağız bu sene, işte hoca da %100 verim alırsa biz işte ligi ilk iki içerisinde bitiririz diye girmem.
Tabii. Hı hı.
Ekonomik problem mi var? Derim ki arkadaş ben bu çok mümkün olmasa da Türk futbol kamuoyunda bunu Türkiye'de en fazla tolere edebilecek taraftar grubu Beşiktaş'tır bu arada. Ben ekonomik olarak problem yaşıyorum. Bir dönüşüm sürecine gireceğim. Benim hedefim şampiyonluk değil. Ben Avrupa'da maksimum gidebileceğim yeri kovalayacağım dese Beşiktaş, Fenerbahçe söylese bunu kıyamet kopar. Galatasaray söylese çok ciddi homurdanmalar olur. Burası Galatasaray kardeşim derler. Beşiktaş'ın takımına duyduğu aidiyet bu noktada diğer takım taraftarlarından daha başka. Oradaki nokta Beşiktaş'ın başarısı değil. Oradaki nokta Beşiktaş'ın sürdürülebilir yapıya sahip olmasına duydukları arzudan kaynaklanıyor. Çünkü Beşiktaş her sene şampiyonluk parolasıyla çıktığı her sezonda hüsran yaşamış bir takım.
Bir sene şampiyonluk kadrosu kuruyorsunuz, 5 sene ilk 3'e girmeye çalışıyorsunuz. Bu istikrarsız yapının sürdürülebilir olmadığı açık ve net ortada.
Evet. Net bir şekilde.
Bunların neticesinde zaten gittiğin adamlar işte Saiss'ler bilmem neler 2.1 milyon euro, işte onu 1.5'e çekebilir miyiz diye uğraşıyorsun.
Buradan kısalım, buradan kısalım.
Potansiyel vadeden isimleri de elinden kaçırıyorsun. Beşiktaş kadro mühendisliğini Afrika Kupası'ndan dolayı problemli buluyorum. Afrika Kupası'ndan dolayı problemli bulmasam yerli noktasında problemli buluyorum. Beşiktaş'ın direkt ilk 11'de oynayan adamının yerine bir tane yabancı oyuncu alıyorsun mesela. Ama kadrodan keseceğin yabancılar da senin iskelet yapını oluşturuyor.
Baştan temelden yine bir problem var.
Burada da problem teşkil ediyor. Şenol Hoca'nın en fazla kafasını yoracak olan olay, dediğim gibi, zincirleme oyuncuların birbirine olan kelebek etkilerini doğru şekilde planlayabilmek ve bazı oyunculardan verim alabilmek için bazı oyuncuların artı özelliklerinden feragat etmek zorunda kalmak meselesi olacaktır.
Evet, bir şekilde bir oyuncuyu sahaya koyduğunuzda diğerini etkileyecek. Bakalım Beşiktaş'ta bu etkiler nasıl olacak? Şimdi sen şöyle önceden sezonun aslında bir kafanın içinde şöyle bir oynattın.
Belki mükemmel transferler de yapılır bu süreçten sonra. Bilmiyorum. Şu anki duruma göre değerlendiriyorum.
Tabii ki. Aynen öyle. Biz hani bugün 21 Temmuz, biz buna göre değerlendirdik. Bugün açıklanan transferlere göre değerlendirdik. Yani en azından ismi geçenlere göre değerlendirdik diyelim.
Beşiktaş için de Fenerbahçe için de takımdan bireye doğru giderek, evet bunu geçen sene yapmıştık ama bundan sonraki süreçte takımdan bireye giderken bireyleri de ortaya daha fazla çıkartıp bireysel oyuncu değerlendirmeleri de yapmaya çalışacağım. Bizi şimdiye kadar takip etmiş ve destek olmuş bütün seyircilerimizden talebim daha fazla bizi spor severle buluşturun. Daha değerli değerlendirmeler yapacağız. Daha dolu değerlendirmeler yapacağız. Bunları gerçekten çok daha geniş kitlelere yaymak istiyoruz. Türkiye'de futbolun saha çizgilerinden ibaret olan insan sayısının artması sizlerin bize sağlayacağınız destekle mümkün.
Böyle düşünüyoruz. Sizler de ne düşündüğünüzü yorumlara yazabilirsiniz bu arada. Hani bu kadroyla alakalı sizin görüşleriniz ne? Beklentileriniz neler? Sizce nasıl bir sezon bekliyor Beşiktaş'ı? Bizlere yorumlarınızı eksik etmeyin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.